Herkese merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri. Ofisimize gelen Asus Zenfone üç Max modelinin hızlı bakış videosuyla karşınızdayız. Detaylı inceleme öncesinde telefona hızlı bakış konseptimizde kısa bir video hazırladık. Asus Zenfone üç ailesinin batarya odaklı Zenfone üç Max modelinin en dikkat çeken özelliği sahip olduğu batarya kapasitesi. Tam dört bin yüz miliamper saat kapasiteli bataryaya sahip olan telefon oldukça uzun bir kullanım süresi vaat ediyor. Teknik özelliklere baktığımızda Mediatek yapımı dört çekirdekli yapıda ve bir nokta yirmi beş gigahertz frekans hızı sunan M T altmış yedi otuz yedi M işlemcisine yer verildiğini görüyoruz. Bu işlemciye Mali T yedi yüz yirmi M P iki grafik yongası, üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt dahili hafıza eşlik ediyor. beş nokta iki inç boyutlu I P S L C D ekran ise bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi ekran çözünürlüğüyle güç tüketimi konusunda tasarruf sağlayacaktır. Zenfone üç Max modelinin arka kısmında f iki sıfır diyafram açıklığına sahip ve on üç megapiksel çözünürlüklü kamera, ön kısımda ise f iki iki diyafram açıklığı sunan beş megapiksel çözünürlüklü kamera kullanılmış. sekiz yüz iki on bir B G N, Bluetooth dört nokta sıfır ve micro U S B girişi gibi bağlanabilirlik seçeneklerine sahip olan telefonda Zen U I üç arayüzü ile desteklenen Android altı sıfır bir Marshmallow işletim sistemi yer almakta. Telefonun bataryası ise az önce de dediğimiz gibi tam dört bin yüz miliamper gibi oldukça büyük bir kapasiteye sahip. Zenfone üç Max modeli yüksek performanstan ziyade uzun pil ömrü odaklı bir telefon olduğunu teknik özellikleriyle de göstermekte. Tasarım noktasında ise Zenfone üç Max'in şık olduğunu söylemek mümkün. Sand Gold olarak adlandırılan altın renkli model oldukça şık bir görünüme sahip. yüzde altmış yedi nokta yedi ekran gövde oranı ise biraz düşük kalmış. Üst ve alt kısımlardaki geniş boşluklar ise dikkat çekiyor. beş nokta iki inç boyutlu ekranın alt kısmında sadece Asus logosu yer alırken üst kısımda ise L E D bildirim ışığı, ahize, sensörler ve beş megapiksel çözünürlüklü ön kamera yer almakta. Cihazın sağ tarafında ses kontrol butonları ve güç düğmesi karşımıza çıkıyor. Sol tarafında ise SIM kart ve microSD kart slotuna yer verilmiş. Zenfone üç Max'in alt kısmında mikrofon ve microUSB bağlantı girişine yer verilirken üst kısımda ise sadece üç buçuk milimetrelik kulaklık girişini görmekteyiz. dört bin yüz miliamper gibi oldukça büyük bir bataryaya rağmen sekiz nokta altı milimetre kalınlık ve yüz kırk sekiz gram ağırlığa sahip olan telefonun arka tarafı ise koyu ve açık tonlu bölgelerle ikiye ayrılmış. Yapılan bu ayrımın ise tasarımı güçlendirdiğini söylemek de mümkün. Telefonun arka tarafında bir adet mikrofon, L E D flash, on üç megapiksel çözünürlüklü kamera ve hemen altında ise parmak izi okuyucusuna yer verilmiş. Evet arkadaşlar, dört bin yüz miliamper saatlik bataryasıyla dikkat çeken Asus Zenfone üç Max modelinin hızlı bakış videosunun böylece sonuna geldik. Detaylı incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.